Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlere söz vermiş olduğum gibi haftalık üyeliğin sonuçlarıyla karşınızdayım. 24 Mart'ta sonuçlarını sizlere açıklayacağımı söylemiştim. Şu anda 24 Mart ve haftalık üyeliğin çekilişinin sonuçlarını elmas harcamamızla beraber sizlere göstereceğim. Onun haricinde ise arkadaşlar haftalık üyeliğin yanı sıra ise para kazanabileceğiniz bir uygulamayla karşınızdayım. Arkadaşlar bu uygulama sayesinde oyun içerisinde haftalık üyelik veya da elmas yüklemesi gibi şeyler rahatlıkla da yapabilirsiniz. İlk öncelikle 1700 elmasımız var. Bununla ufak bir elmas harcama yapalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar bu ifade daha bugün geldi. Daha saat 10 itibariyle geldi. Zaten ben bu ifadenin de geleceğini söylemiştim. Sadece benimkiyle arasında tek fark burada ekstra bir iki ifade daha olması gerekiyordu. Bizim server'a sadece bir iki ifade gelmiş. Ama biz tabi buraya basmayacağız. Sadece şöyle bir 150 elmas basacağım. Buradan bir eşya verirse verir. Vermese de şu tabanca için belki zorlayabilirim. Yani tabanca da hoşuma gitti. Direkt şöyle 10 artı 1 yüz maskesi verdi. Güzel. Başka büyük ödül verir mi? Yani büyük ödül verir gibi hissediyorum arkadaşlar. Hadi. Tamam, yüz maskesini aldım. Sürücü yüz boyası. Güzel. Tamam. Bir çevirme daha yaparım. 450 elmas çevirmiş olduk. Belki bunda bir büyük ödül bana verir. Yine 5 parça. Son bir çevirme daha. Yani burada bir 750 elmas harcadık. Geriye 1000 elmasımız kalacak. Hadi be. Ne verdi? Loot sandığını vermiş bana. De benim parçam azalmıyor. Parçam yükselmiyor. Elmasım azalmıyor, parçam yükselmiyor. Arkadaşlar şu oyunu yeniden başlatıp geliyorum. Evet, oyunu yeniden başlatınca düzeldi. O tabanca için 51 parçam eksikti. 750 elmas harcadık. Bence 51 parçayı her türlü tamamladık. Hemen şöyle tekrardan bir şans otomatına girelim arkadaşlar. Buraya 750 elmas harcadık. 95 parça mı? O zaman bir 300 elmas daha bu etkinliğe harcayalım. Evet, direkt istediğimiz parça miktarını tamamladık. Ödül havuzundan bir ödül atma şansımız var mı? Yok.
Takas et dediğimizde yine parça gelmemiş. Tamam arkadaşlar, ben bunu tekrardan başlatırım. Bu tabancayı öyle alırız. Yani ne çıkarmış olduk? Toplamda kaç elmas harcadık biz bu etkinliğe? 1050 elmas harcadık. 1050 elmasa ne aldık? Şu tabancayı garanti alıyoruz. Hani burada M8 2B dururken sen gittin neden bu tabancayı aldın? Arkadaşlar bak, şarjör ateist 1 veriyor. Gerçekten oldukça güzel bir desen. Ha, bende desen yok mu? Var. Hatta iki tane deseni var bende. Hemen şöyle bir cephaneliklerden sizlere göstereyim. Şöyle tabancalara geldiğimizde bak mesela buradan bu var. İsabet şarjör. Menzil şarjör veriyor. Ama bak ateist yoktur ya da şu şarjör menzil. Ben burada ateist olanı istiyorum. 3 desen yana bir desen daha istiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar oyunu yeniden başlatırım. O silah desenini öyle alırım. Evet, şimdi ilk öncelikle şu para kazanabileceğiniz uygulamaya geçelim isterseniz. Evet, şu anda uygulamamıza girmiş bulunmaktayız. İki Yengeç uygulaması. Zaten ben bu uygulamadan geçen hafta sizlere bahsetmiştim arkadaşlar. Hatta o zaman indiren arkadaşlarımızın da bazıları bana Instagram'dan ulaştı. İşte teşekkür ederim. Yani senin sayende, daha doğrusu uygulamanın sayesinde de senin sayende haftalık üyelik yükleyebildim gibisinden bir yorum, bir mesaj atmıştı. Gerçekten haftalık üyelik yükleyebildiyse eğer ne mutlu kendisine. Yani arkadaşlar ben elimden geldiğince Free Fire içerisinde elmas yatıramayacak kişiler için bu tarz uygulamaları her zaman gösteriyorum zaten. Yine aynı şekilde ise uygulamanın linkini de açıklama ve yorumlar kısmına bıraktım. Keza aynı şekilde ise referans kodum da direkt linkin alt tarafında olacaktır. Uygulamaya giriş yaparken referans kodumu kullanırsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar buradaki 1183 TL'yi çekmeye. Yani bunu sadece arkadaşlar banka hesabınıza göndermeyebilirsiniz. Ben banka hesabıma gönderiyorum. Ama sizin banka hesabınız yoksa eğer daha farklı ayrıcalıklarınız var. Mesela şu cüzdanıma girdiğinizde EFT yoluyla gönderebiliyorsunuz. Papara yoluyla gönderebiliyorsunuz. Ya da Google Play'de 50, Apple'da 50 TL'lik kodlar şeklinde de alabiliyorsunuz. Yani buradan EFT'yi Papara ya da hediye çekin yapmış olduğunuz takdirde 3 iş günü içerisinde para hesabınıza geçiyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi unutmazsam eğer ben buraya bir tane para çektiğim, yani kanıtıyla para çektiğim bir dekont bırakırım. Şimdi arkadaşlar gelelim buralara. Bak mesela burada ne diyor? İşte işlemler. Bak ne kadar para çektin. Şimdiye kadar 196 TL 53 kuruş. Bunda ise ödeme kanıtı olsun diye çekmiştim. Mesela onun haricinde burada arkadaşlar mesela anketler yazıyor. Anketlerden giriyorsunuz. Anketiniz varsa cevaplıyorsunuz. Minimum 3 TL, maksimum da 15 TL kadar anketler yine bu uygulama içerisine geliyor.
Aynı şekilde ise şu anda referans kumbaramda şurada görmüş olduğunuz 2PYS27FRE olan referans kodunda uygulama indirdikten sonra girirseniz eğer benim yapmış olduğum her anketten %10'unu siz kazanmış olursunuz diyelim arkadaşlar. Uygulamamızın mantığı oldukça basit. Giriş yaparken sadece telefon numarası istiyor. Yani sadece telefon numarasıyla uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra gelen anketleri cevaplıyorsunuz. Direkt Google Play'de 50 TL'lik kod alabiliyorsunuz. Papara hesabınıza gönderebiliyorsunuz. Veya da banka hesabınıza da gönderebiliyorsunuz. İki Yengeç uygulaması Google Play'de yeni çıkmış bir uygulama, ödeme kanıtıyla gerçekleşmiş olan bir uygulama ve ilerleyen süreçlerinde ise çok daha iyi anketlerle gelecektir diye düşünüyorum. Sizler de Free Fire içerisinde bedava elmas kazanmak istiyorsanız eğer İki Yengeç uygulamasına kesinlikle bir göz atmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar uygulamanın mantığı bu kadar basit. Yani direkt anketleri cevaplıyorsunuz, paranızı kazanıyorsunuz. İster Google Play kod, isterseniz de banka hesabınıza veya Papara hesabınıza da çekebiliyorsunuz. Evet, şimdi gelelim haftalık üyeliğin çekilişlerine. 5 kişilik haftalık üyelik çekilişimiz var. Bir sonraki haftalık üyelik çekilişimiz ise 2000 takipçiye ulaştığımız zaman olacak. İnşallah o sayıya da en yakın zamanda sizlerle beraber ulaşırım diyelim. Evet, hemen şöyle bir haftalık üyeliğin sonuçlarına da hep beraber bir bakalım. Evet, şu anda linkimizi yapıştırdık. Videoyu bul demeden önce arkadaşlar biliyorsunuz şu anda bir kura hakkım var. Ve kanalımızın 2000 kişi olmasına sadece 400 kişi eksik. Ve ben buradan daha fazla hak alacağım. Mesela şu YouTuber seti diye bir 10 tane kura hakkı veriyor. İşte 89 TL'ye. Ben bunu alacağım. Ama işte burada sizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani bu 10K olana kadar her 1K'da bir, yani 1000 aboneyi geçtikçe burada bir çekiliş yapacağım. Onun için 10 kurayı alıyorum. Bir sonraki çekilişimiz ise 400 takipçi sonrasında, yani 2000 kişiye ulaştığımız zaman. İşte arkadaşlar 2000'den 3000'e çıktığımızda yine çekiliş, 3000'den 4000'e çıktığımızda yine çekiliş. Yani bu şekilde çekilişlerimiz ard arda olacak. Zaten burada görüyorsunuz şu 10 kişilik olan, yani 89 TL satılan 10 kişilik kura paketini alacağım. Yani desteklerinizi bekliyorum. Hemen şuraya linkimizi yapıştıralım. Evet, hemen şöyle bir videoyu bul dediğimizde bak mesela burada haftalık üyelik çekilişi başlamıştır. Şimdi arkadaşlar kaç kişi yorum atmış? 480 kişi yorum atmış. Biz buradan kaç tane kazanan seçeceğiz? 5 tane kazanan. 5 tane yedek tahlili seçeceğiz. Anahtar kelimemiz ise evet katılıyorum. Yani geçip de arkadaşlar şunun altını çizeyim, yani ben anahtar kelime evet katılıyorum diye yazdım ama sadece evet katılıyorum yazan arkadaşları kazanmış saymayacağım. Onu öncelikle altını çizerek söylüyorum. Yani istediğim gibi evet katılıyorum Free Fire oyuncu ID'sini yazan arkadaşların haftalık üyeliklerini göndereceğim. Olası şekilde 5 tane tahlili içerisinden de evet katılıyorum çıkarsa bir tanesinde direkt kazananı yedek tahlillerde ilk çıkan kişiyi seçeceğim.
Evet, şimdi her yorumu dahil et değil de yorum yapanı bir kez say. Yani çünkü bazı arkadaşlarımız akıllılık yapıyor. Birden fazla yorum attığı için bu şekilde kazanan sadece bir kişi olarak belirlenecek. Ve süreyi de şöyle 5 saniye yapıp kanalımızın ilk çekilişini başlatalım arkadaşlar. Bakalım bu haftalık üyelikte kazanan arkadaşlarımız kimler olacak? 5 kişiye haftalık üyelik göndereceğiz. Hemen şöyle ilk kazananımızı seçiyoruz. User. Vallahi benim ihtiyacım var. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Bir de ID'sini bırakmış. Kazandın kardeşim. TN Vanlı ikinci kazananımız. Evet katılıyorum. FF oyuncu ailesi. ID'sine bırakmış kendisi. Üçüncü kazananımız olmuş. Tebrik ederim kardeşim seni de. Keno da yine katılıyorum. Free Fire oyuncu ID'sini bırakmış. Ve yine 5. kazananımız da yine evet katılıyorum yazıp Free Fire oyuncu ID'sini bırakmış. Evet, şimdi Sedo ilk yedek talihlimiz. FF Kaplan ikinci yedek talihlimiz. Baba oyuncu ne zaman açıklanacak abi demiş. Yani bunu katı sayamıyoruz bile. Kusura kalmasın. Kral dördüncü yedek talihlimiz. Ve son yedek talihlisi ise Serkan abi çıktı. Hayır, anlamadım konu. Baba oyuncuyla fake Serkan ne alaka? Yani biri ne zaman açıklanacak demiş. Diğeri de eline sağlık demiş. Teşekkür ederim abi. Evet, şimdi gerçekten şu en üstte çıkan arkadaşa aşırı sevindim yani, yazmış kendisi. Ya vallahi ihtiyacım var. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. İşte bir haftalık üyelik göndereceğiz kendisine. Ve haftalık üyelik de 450 elmas. Umarım bu 450 elmasla oldukça güzel eşyalar çıkartabilirsin diyelim kardeşim. Arkadaşlar şimdi burada kazanan arkadaşlarımızın 5'inin de haftalık üyeliklerini 48 saat içerisinde hesaplarına tanımlayacağız. Ve kendilerinden de küçük bir ricam olarak yani haftalık üyeliğiniz geldikten sonra Instagram ffkarmayt'ye de etiketlerseniz sevinirim. Çünkü bir sonraki videoda da yani kazananlara yer vereceğim. Şimdiden katılan herkese can ve gönülden teşekkür ediyorum. Yani özellikle de o ilk çıkan arkadaşın çıkmasına harbiden sevindim. Çünkü gerçekten oyun içerisinde elmas yatırmamış birisi sanırım.
Ve bu vesileyle de bir haftalık üyelik kazanaraktan da oyun içerisinde istediği gibi elmas harcamasını yapabilir. Evet arkadaşlar, bir sonraki çekilişimiz dediğimiz gibi 2000 takipçiye ulaştığımız zaman olacak. İnşallah o sayıya da sizlerle beraber en yakın zamanda ulaşırız diyelim. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımı da büyütmemde destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.